Evet Volkan, programa hoş geldin. Şimdi sorularımla geldim sana. Fenerbahçe'nin Uğurcan Çakır'la ilgilendiği haberini Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan yalanladı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Fenerbahçe Trabzon maçından sonra gündem oldu bu olay biliyorsun. Özellikle Galatasaray tarafından Uğurcan Çakır hakkında çok şeyler söylendi. Ali Koç aramış sanırım Ertuğrul Doğan'ı.
Hı hı.
Uğurcan'la ilgilenmediğimizi söylemiş. Yani kalede Livakovic var. Onun arkasında İrfan Can var. İrfan Can da iyi performans sergiliyor. Fenerbahçe'nin kalecisi olan Berke Özer var. Şu an çok formda olan. Bu ortamda milli takımda da yedek kaleci olan, belki bazen üçüncü kaleci olan Uğurcan Çakır için Fenerbahçe zaten böyle bir ilgilenmeyi söz konusu değil. İlgilenmesi söz konusu değil.
Evet.
Bu haberin bu şekilde aydınlatılması çok iyi oldu. Sosyal medyada çok boş konuşuyorlardı. En azından temize çıkmış oldu.
Evet, sıradaki sorum. Barış Özbek bir açıklama yapmış. Açıklamasında diyor ki Bodrumspor Galatasaray maçında Bodrum'un 4 ya da 5 as futbolcusu seve seve yedek bırakacak. Eğer ki Bodrum bırakmazsa Anadolu takımlarına kayyum atanıyor mu atanmıyor mu ne olacak o zaman görüşürüz diye bir sözü var. Bu yorum hakkında ne düşünüyorsun?
Bu şekilde özgün nasıl konuşulabiliyor hayret ediyorum. Bir insan çıkıp da kamuoyunun karşısında bu tarz tehditvari sözler nasıl söyleyebiliyor çok merak ediyorum. Bu insanlar taraflı tarafsız fark etmez. Bu tarz şeylere nasıl müsaade ediyor çok şaşırıyorum. Kendi başına çıkıp nereden cesaret buluyorsa bu tarz konuşuyor. Bu boş olan insanı kimsenin kale alacağını zaten zannetmiyorum. Alan insanların da boş olduğunu düşünüyorum.
Bence Bodrumspor ikisinin suç duyurusunda bulunsun bu sözler hakkında.
Çünkü
Böyle saçmalık olabilir mi?
demek ki bu sazan sarmalında çok büyük işler var. Bilmediğimiz arka planda bu kadar rahat konuşabiliyor. Şimdi Bodrumspor'la alakalı ben de herkese net bir şey söyleyeyim. Bodrumspor Fenerbahçe maçında oynatmadığı 4 tane 5 tane ismi bahsettiğiniz işte stoperlerinden, orta sahadaki oyunculardan 3 tanesini ikinci yarı oyuna soktu. Fenerbahçe ilk yarı Bodrum'u 1-0 yendi. İkinci yarı bir gol daha attı. Şimdi Fenerbahçe ilk yarı sanki 5-0 yenmiş, ikinci yarıda 3 tane gol yemiş as oyuncuları girdikten sonra gibi bir figür lanse ediyorlar. Sen bunu konuşuyorsan ya bir şey demiyorum artık o zaman yani. Bu insanları konuşturuyorsanız hiçbir şey söylemiyorum. İzleyenlere söylüyorum. Siz izlemezseniz bu tarz adam kimseye konuşamaz. Boş boş konuşur. Kimse izlemesin, kimse de konuşamaz. Boş buluyorum bu muhabbeti. Aslanlar gibi bu hafta Bodrum çıkacak. Aslanlar gibi oynayacak. Kazanır, kaybeder. Bunu bilemem. Bir Fenerbahçeli olarak tabii ki Galatasaray'ın puan kaybetmesini isterim. Ama kazanırsa da niye kazandı demem. Bir önceki haftada demedim. Bir sonraki haftada demeyeceğim. Maç içinde yorumlarımızı yapacağız. Bitireceğiz. Kimseyi tehdit etmeyeceğiz. Bizim haddimize değil kimseyi tehdit etmek. Başkalarının da haddine değil. Hele hele büyük camiaların, Anadolu takımlarının hiç ve hiç değil.
Evet, herkese haddini de bilsin. Söylediklerine aynen katılıyorum Volkan. 2025 yılı Avrupa'nın en iyi kulüpler sıralaması açıklandı. Türk takımları ilk 5 listesini bana sayar mısın? Sıralamaya giren.
Sıralamadaki sıralamaya giren isimleri söylüyorsun.
Evet.
Muhtemelen Fenerbahçe'dir. Bu da sosyal medyada bu da çok karşıma çıkıyor. Fenerbahçe birinci sıradadır diye düşünüyorum. Yani en üst sırada Fenerbahçe vardır. Topladığı puanlardan dolayı son 5-10 yıla bakarak en iyi puanı Fenerbahçe topluyor. Bir de yıl bazlı yapıyorlar bunu galiba. Fenerbahçe'dir diye düşünüyorum.
Evet, Fenerbahçe listemizin birinci sırasında 46. sırada bulunuyor.
46. sırada.
Evet.
Sosyal medyada hep 23. 24. sırada falan.
Ya onlar <laughs> yanlış bilgi. Birazcık basının pompalaması diyelim.
Muhtemelen. Galatasaray vardır arkasından. Galatasaray çünkü her sene o da Avrupa'da başarı elde ediyor. Yani iyi kötü gene gruplardan çıkıyor. Gruplarda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani puan alıyor, netice kazanıyor. Galatasaray vardır.
Galatasaray'da listemizin ikinci sırasında bulunuyor. 56. sıraya kadar ilerlemiş. Bir önceki sezon yanlış hatırlamıyorsam 60 küsürlerdeydi. 56'ya kadar ilerlemiş. Bir üst sıra çıkarmış.
O da Şampiyonlar Ligi'nde katılmasından, oradaki kulüplerle oynamasından, orada bir kazandığı maçın bile değeri çok yüksek.
Evet.
Bu sebepten dolayı Galatasaray'ın da normalde Galatasaray yani Avrupa'da kötü biliniyor son zamanlarda. Daha da geride olması gerekirken derecesinin kaynağı Şampiyonlar Ligi. Bir maç bile kazansa iyi bir puan alıyordur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Beşiktaş vardır herhalde.
Beşiktaş'ta listemizin 4. sırasında 112. sırada bulunuyor.
İlk yüze girememiş ha.
İlk yüze girememiş.
Vay be. Bir zamanların Şampiyonlar Ligi'nde namağlup gruptan çıkan takımı şu an ilk yüze bile giremiyor.
Evet, maalesef.
Yazık. İnşallah Beşiktaş camiası yolunu tekrardan bulur. Üzülüyorum Beşiktaş için.
Bir Avrupa görmesi lazım Beşiktaş'ın.
Bu sene kalırlar. Ben Avrupa'ya Beşiktaş'ın bu sene gideceğini düşünüyorum. İlk üçe girecek Beşiktaş. Trabzon vardır diyeceğim. Trabzon'da senelerdir yok aslında ama yani aslında bakınca bir garip geliyor. Yani Avrupa'da harbiden oynayan takımlarımız yok yani. Ara sıra kupadan falan giden Anadolu takımları oluyor. Haricinde yok yani.
Evet. Trabzon'da listemizin 5. sırasında bulunuyor. Trabzon 139. sırada.
139.
Evet. Bayağı yerimizde.
Yani 139 tane Avrupa'da takım var mı acaba? Avrupa genelinde o kadar takım var mı acaba? Çok merak ediyorum yani. Avrupa'nın ilk 5 ülkesinde 20'şerden saysan zaten 100 tane takım eder. Garip. Bir de bunların %90'ı Avrupa'ya da gidemeyen takımlar.
Evet. <clears throat> Tabii. Listemizin 3. sırasında kim var onu bulamadın hala.
Beşiktaş dedik. Trabzon dedik. Listenin 3. sırasında. Bir de 3. sırasında.
Evet.
Geçen seneden yola çıkarak bu sene kötü gidiyor ama Adana Demir olabilir mi?
Hayır, listemizin 3. sırasında 76. sırada Başakşehir bulunuyor.
Ha, Başakşehir tamam.
Biliyorsun Avrupa'da mücadele eden Anadolu takımlarımızdan birisiydi.
Başakşehir. Bu Beşiktaş'ı zorlayacak olan kulüp de bu sene Başakşehir. İlk üç için Başakşehir'in de ben devreye gireceğini, hatta Eyüp'ün de 3 takımın da devrede olacağını düşünüyorum.
Evet Volkan, en iyi 5 Türk futbolcuyu sıraladık. Şimdi senden bunları sıralamanı isteyeceğim.
Arda Turan diyeyim. Başarılı yüksek.
Arda Turan listemizin 5. sırasında bulunuyor.
5. sırasında.
Evet.
Arda Turan 5.
Arda Turan 5.
sıradaysa bu listeyi hazırlayan arkadaş muhtemelen Milenyum Çağı'nın arkadaşıdır.
sırada.
Yeni nesle fırsat vermiştir diye düşünüyorum. Arda dedik. Yine ben eskilerden, eski topraklardan gideyim. Emre Belözoğlu.
Emre Belözoğlu listemizde yok.
Listeye girememiş mi Emre Belözoğlu?
Girememiş.
Listeye girememiş. O zaman milli takımda başarı elde eden, bizi gururlandıran Nihat Kahveci var mı?
Nihat Kahveci listemizin 3. sırasında bulunuyor.
Üçüncü sırasında. Arda 5, Nihat 3, Nihat Kahveci. Yine eski topraklardan geleyim. Oyunculuğunu çok fazla göremedik. Sosyal medyada da videoları çok önümüze düşmüyor. Fakat popülerliğinden kaynaklı, nereden popüler <laughs> olduğunu da bilmiyorum da popülerliğinden kaynaklı Sergen Yalçın diyeyim.
Sergen Yalçın listemizin 4. sırasında bulunuyor.
Dördüncü sırasında. Ben Arda'yı daha yukarı koyardım. Hatta Arda'yı Nihat'ın oraya koyardım. O zaman tekrar devam edeyim. Yerli ve milli olan ikinci Arda'yı söyleyeyim.
Arda Güler listemizin 2. sırasında yer almakta.
O da ikinci sırayı aldı.
Evet.
Kenan Yıldız diyeyim.
Kenan Yıldız listemizde maalesef yok.
Kenan Yıldız da yok.
Kendisi bir frikik üstadı, ayrıca kaptan.
Kaptan tamam. Ben de listenin birinci sırasına onu yazardım. Adına besteler yazılan, İtalya'da dev takımların gözdesi olan ve iki büyük kulüpte oynayan, Milan'da ve Inter'de oynayan, Inter'de de adına besteler yazılan Hakan Çalhanoğlu birinci sırada.
Evet. Hakan Çalhanoğlu listemizin 1. sırasında yer alıyor.
Ben de onu yazardım. Birinci sırası doğru mantık olmuş. Ben de Hakan'ı beğeniyorum. Hakan'ın yolu açık olsun.
Evet. Şimdi en değerli 5 Türk futbolcuyu sıraladık. Senden bunları sırasıyla 1'den 5'e kadar sıralamanı isteyeceğim.
Bonservis bedeli olarak değil mi?
Bonservis bedeli olarak evet.
Evet. O zaman mantıkla ilerleyelim. Yine Juventus'ta iyi işleri başaran Kenan Yıldız demek istiyorum.
Kenan Yıldız listemizin ikinci sırasında 62 milyon bonservis bedeli var.
62 milyon bonservis bedeli.
Euro bu arada söylediğim rakamlar.
62 milyon euro. Yani onu o paralara transfer ederler mi bilmiyorum. Şu an daha erken. Ben doğru yolda olduğunu düşünüyorum.
Genç yetenek ya.
Ve doğru yolda gerçekten Juventus'ta çok iyi işler yapıyor. Onun yanına tekrar az önce birinci sıraya yazdığımız Hakan Çalhanoğlu'nu yazıyorum.
Hakan Çalhanoğlu listemizin dördüncü sırasında 40 milyon euro bonservis bedeli var.
Dördüncü sırada. O zaman 3'e yazdık. Kerem Aktürkoğlu diyeyim. Benfica'nın değer kattığını düşünüyorum.
Kerem Aktürkoğlu listemizin 5. sırasında 35 milyon euro piyasa değeri var.
Piyasa değeri var. 35 milyon euro. Değeri düşmüştür ama Türkiye'den yine rekor bir fiyatla giden Ferdi Kadıoğlu demek istiyorum.
Ferdi Kadıoğlu maalesef listemizde yok.
Listeye giremedi ha. Ferdi o zaman değeri düştü demek ki. Arda Güler diyelim. İyi kötü oynuyor.
Arda Güler listemizin birinci sırasında 73 milyon euro ile birinciliği kapmış.
73 milyon euro.
Evet.
Arda'ya da o paraları şu an vermezler diye düşünüyorum. Daha çok önünde kat etmesi gereken yol var.
Şu an vermezler evet.
Kaldı mı daha?
Listemizin 3. sırasında Orkun Kökçü yer alıyor.
Ha, Orkun. Orkun'u unuttum.
O da 43 milyon euro ile 3. sıraya yer aldı.
Daha da inşallah yükselir bu fiyatlar ve daha çok oyuncumuz olur bu fiyatlara.
Tabii. Keşke bizdeyken değerleri bu kadar olsaydı ama maalesef.
Türkiye'den gitmeleri çok zor o fiyatlara.
Olsun. Yine bizim milli değerlerimiz.
Tabii ki.
Evet Volkan, şimdi de ihanete uğrayan 5 futbolcuyu sıraladık. Elbette ki çok ihanete uğramış futbolcu vardır ama bizim listemizdeki 5 kişiyi sayar mısın?
Levante ile olan ilişkisinden kaynaklı Wanda Nara'nın Icardi demek istiyorum.
Icardi maalesef listemizde yok.
Listemize almadık mı Icardi'yi?
<laughs> Maalesef.
O zaman ihanet saymıyoruz onu. O zaman onu saymıyorsak, o zaman hak ediş diyorsak Maxi Lopez demek istiyorum.
O hak ediş diyelim.
Maxi Lopez illaki var.
<laughs> Maxi Lopez evet listemizde var.
5 tane futbolcu sayacağız ihanete uğramış.
Evet.
Listemize giren Maxi Lopez dedik. İlicic vardır.
İlicic var listemizde, doğru.
Milli maçlardan da aklımda kalan İlicic vardır. İlicic dedik. Kevin De Bruyne vardır. Fenerbahçe'nin de gündemine giren.
Kevin De Bruyne evet, o da listemizde mevcut. Son iki futbolcu kaldı.
Onları da sen say istersen. Ben şu an şey yapamadım.
Listemize Joao Felix o giriyor.
Joao Felix.
Ayrıyeten kendisi gibi futbolcu olan Jordan Huitema PSG'de oynayan bir futbolcuydu eskiden.
Alphonso Davies.
Evet, Alphonso Davies var listemizin sonunda.
Alphonso Davies var, evet. Ama Alphonso Davies bununla alakalı bir düşüş yaşamadı. Performansı iyi.
Evet Volkan, şimdi futbola ihanet etmiş olan 5 ismi sıraladık. Bu 5 ismi senden sırasıyla istiyorum.
Futbola ihanet etmiş.
Evet.
Futbola ihanet. Gareth Bale vardır.
Gareth Bale listemizin birinci sırasında.
Eden Hazard vardır. Yine Real Madrid'de oynayan.
Eden Hazard da listemizin ikinci sırasında bulunuyor.
Madrid yaramıyor demek ki. Madrid şehri bozuyor insanı. Yine bildiğim yüksek bedelle 180 milyon mu 130 milyon euroya mı ne transfer olmuştu. Coutinho Barcelona'ya transfer olmuştu ve bekleneni verememişti.
Coutinho da listemizin üçüncü sırasında bulunuyor.
3'te 3 gidiyoruz.
3'te 3 gidiyorsun. İlk 3 sıraladım.
Bir sonraki isim Ronaldinho var mı?
Ronaldinho listemizde yok.
Sen sırala istersen geri kalanını ben.
Dördüncü sırada Adriano Leite.
Tamam.
Gerçek Adriano diyelim buna.
Gerçek Adriano. Fenomen Adriano.
Fenomen Adriano.
Evet.
Ve listemizin 5. sırasında benim de en çok sevdiğim Fiorentina'nın yıldızı Adrian Mutu.
Aa, bak Adrian Mutu hiç
Kendisi kokain bağımlılığından dolayı futbola maalesef ki ara verdi.
evet. Sabaha kadar düşünsem aklıma gelmezdi Adrian Mutu.
Adrian Mutu yıldızdı ama kendi kendini bitirdi.